Başlattım. S L M ben geldim. S L M ben geldim. Bu kanal benim hesabımı çaldılar. Arkadaşlar Emirhan hesabı çaldı. Bu arada niye trick testini atlıyoruz? Gözlük takmanı öneririm. Tamam. Lum, aa, ben öldüm ki, ben öldüm ki, ben öldüm ki. Kaç, kaç, kaç. Adana, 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 Adana. Adana diyorum. Ya. Ya siyahım yok, saldırıyorlar. Diril Tamer, unuttular beni. Hayır, bana biri geliyor. Kıvanç şarkı söyleyeceğine gel ya. Ben senin için söylerim. Ba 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 i, i. Ne? Yapsana, geliştir. Kıvanç beni canlandıracaksın mı? Süren bitiyor. Bitiyor kardeşim. Sen bir öl, seni canlandırmayacağım. Altından alabiliyor musun? Al o zaman. Onu biliyorum. Yani evet, senin de kebap beynin yokmuş. Sen Brain Rot Family'yi biliyor musun? Ama bu adam beni yere yatıran.
Beni canlandırsana. Demem. Beni canlandır. Beni canlandır. Beni canlandır diyenler like atsın. Canlandırma diyenler abone olup like atıp yorum atıp paylaşıp arkadaşıyla paylaşıp arkadaşıyla beğenip arkadaşıyla abone olsun. Ya vallahi yeter ama ya. Adam mı var? Kral tacın var mı? Canlandırma o zaman. Adamı da arkanı dönme o zaman. Canlandırmayı bırakıp öldür. Of, adamı da bu. Şimdi öldüre, şimdi beni canlandırabilirsin. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor, sana çok önemli bir bilgi vereceğim. Şey, e, hem senin hem de toprağın gözü hareket edebiliyor, ağzı da. Vallahi ben de yeni öğrendim. Bak şimdi atlayıp yeniden düşeceğim. Beni canlandırır mısın? Sen nereye işaretledin? Ha tamam, ben de geliyorum. At. Bir, bir sonraki ışın kılıcını bana salı, sala sana. Öbür ışın kılıcı bende Kıvanç. Ya gözümün önünde adam aldı ışın kılıcını. Ya tek de öldürdü beni. Gıcık adam ya. Var ya, gözümün önünde ışın kılıcını alıyor ya. Yıldız Destroyer, bunu al bari. Böyle ben umurum. İyi yapmışsın. Hayır.
Adamın yerini görüyorsun sen değil mi? Ben de girmiştim. Birazdan gideceksin. Benim şey olduğum yere git, tamam mı? Öldüğüm yere git. Kim? Ben mi? Ali As Ali Aslan kahramanı. Hadi şimdi gel zamanı. Şu an sen kimseye vurmuyor ki, ben görmüyorum. Benim öldüğüm yere git al. Oğlum L ikiye basıp yakınlaşsana. Hı. Ve hemen benim öldüğüm yere, benim öldüğüm yere. Ya da elmas, yo altın harcasana. Yetişemeyeceğin gibi. Ha? Neyi? sekiz. Ne? Ya oğlum ilk beni canlandır. Sonra kılıcı alırsın zaten. Ve şu an hiçbir kılıç yok. Darth Vader'a mı gideceğiz? Ne yapacağız? Öldü. Şimdi gidelim. İkinci var mı? İkinci var mı? Oo. No. Adam nerede bir bulsana. Aa, adam var orada. Ama yirmi iki kişiden sadece birini gördüm. Oğlum ilk güzel üstünü almamışlar. Darth Vader'ı da almamışlar. Sen de beni canlandırmayacakmışsın. Bir rivayete göre.
Tamam. Kalan lootları bana salacağım. Evet, sonunda beni canlandıracaksın değil mi? Sen, sen Fortnite'daki o random takım arkadaşları değilsin. Sen Kıvanç sıfır altı yüz altmış üç yani LeBron James'sin. Şimdi size kanalın şifresini veriyorum. Kanalın şifresi. Oha, kendi kanal şifresini verdi. Bir kenara yazayım, işime yarar bu. Aa, Kıvanç senin jetpack'ini buldum. Işık kılıcına gidelim. Kim alırsa artık. İkimizi. Hayır, kim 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 alırsa kim alırsa. Hayır, ben ona gideceğim. Ben daha dünyada yaktım. Ama sen yaramam. Ya aynen aynen görüyorum oğlum ben. Ya, arabayla gitmek lazım. Sen arabayla daha Ha, ne paran gidiyormuş? Ha kardeşim, benim kanalın değeri de bir milyar dolar. Benim bir videonun değeri. Hatta bir videonun saniyesinin değerinin, saniyesinin değerinin. Ha, kesin kardeş. Trene bindim. T- trene bindim kanka. Trene bindim, ne yapacağım? Adam var, ne yapacağım? Trendeyim, ne yapacağım? Oo, yüz elli hasar veriyor. Bak sevdim bunu. Çünkü sen F D F D F D on iki on iki on iki on iki blastersin.
F D F D F D F D on iki on iki on iki on iki on iki Blaster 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 F D F D F D F D on iki on iki on iki on iki Blaster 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 F D F D F D F D on iki B D B D B D Blaster tüfeği Oni. Ama be buralar bana Oni pompalı tüfeğini hatırlattı. seksen metrelik yola yakıt israfı diğer Kıvanç'ın e, ya, şey normal normal bir günü. Işık kılıcı var, dalalım mı? Hani ben öldüreceğim. Ben ışık kılıcıyla saldırayım. Aa, öldü. Nasıl ölmedi ya? O hareket nasıl yaptı? Havada güç fırlaması. Işık kılıcı öyle bir şey yapabiliyor mu? O zaman ben de atlıyorum, hadi bismillah. Aa, silah değiştirdim yanlışlıkla. Işın kılıcının gözü o evin içinde, tamam, o evin içine kahve içeceğiz. Lan o evi kır. Aa, ışın kılıcın mı vardı? Beni adamın yanına mı spamladın? Aa, öldüm. Aa, bu ilk varmış. Yanımda bir takım var. Ben onları öldürmeye çalışıyorum. Ya bir takım öldürüyordum. Gel, şurada adam var. Ben otuz sekiz canlı bir takım öldürmeye çalışıyordum. Kral tacını sana salacağım eğer beni canlandırırsan. Işık kılıcını da. Medkit bende var. Burada eşsiz sniper da var. yedi spawn'dan kılıcı ve geliştirilmiş blaster tüfeğim var.
Ölür. Tamam ona beni canlandırma, canlandırırsın. Bu arada bu arada silah sal.
Ben ekmek yiyor musun Emirhan?
Hı hı, yemiyorum. Oo. Beni canlandıracak mı? Ya da altın verip direkt canlandırsana. Ya üç bin altının var hadi. Ya canlandır o zaman. Burada balık taklidi yapmak çok güzel. Aha adam. Yok, işe alınmalıkmış. İşe alınmalık. Haydi şimdi beni canlandırabilirsin. O normal bir şey. Oo. S V. Bu can veriyor mu? Aa, veriyor. Kalkan veriyor mu? Yok, vermiyor. Peki beni ne zaman canlandıracaksın? Beni canlandır. Beni canlandır diyenler like atsın. Beni canlandırma diyenler Kıvanç kendi sonrasında abone olup like atıp yorum atıp arkadaşıyla paylaşıp arkadaşıyla abone olup arkadaşıyla like atıp arkadaşıyla izleyip bunu bütün arkadaşlarıyla yapsın. Orada takımlar gitti sanırım.
Aa, gördüm. Vallahi de gitmiyor. Çünkü ayak sesleri gözükmüyor. Hayır. Haydi şimdi Algida'yla tam zamanı. Aha, üç kişi kaldı. Beni canlandırırsa dört olur ve onları rahatça ke- kesebiliriz. O- Onlar hala orada mı bu arada? Aha. Orangutini, ananasini, alanın içinde kalacaksın. Çık. I'm pırasa mı? I'm a pırasa. O aşağı spamlıyor seni. Herhalde. Orada beni canlandırsana. Orada beni canlandırsaydın ya. İ, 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 i. Alandan durduk yere hasar yemem. Ben tutumlu bir öğrenciyim. Aa. Aa. Ay biri Kıvanç, kapanış sen yapacaksın mı? Kapanış sen yapacaksın mı? Bir maç daha atacak mıyız? yirmi bir. Pardon, yirmi iki oldu şu anda.
Ya çalınmadı. Sadece ona açılış ve kapanış yapması için izin verdim. Şimdi eğer eğer benim Fortnite'ı daha iyi oynadığımı düşünüyorsanız like atın ama Kıvanç'ın daha iyi oynadığını düşünüyorsanız like atın, abone olun, paylaşın, arkadaşınızla paylaşın, arkadaşınızla izleyin, arkadaşınızla like atın, arkadaşlarınızla abone olun, Box P V P oynayın. Sonra da Kıvanç'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Kıvanç'ın kanalının ismini Kıvanç yazarak bulabilirsiniz. YouTube'a Kıvanç yazın, sonra K V N C sıfır altı yüz otuz üçün kanalı çıkacaktır. Neyse bu kadar uzatmayacağım, hadi bay bay.